Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte, zaten daha yeni atmıştım. 6 gün önce atmıştım ama yine atıyorum. Çünkü ben sizden 55 like istedim. Siz 65 like attınız. Adamsınız arkadaşlar. Brawl Stars gizem videolarını çok seviyorsunuz ve yeni bir Brawl Stars gizem videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda bir sonraki gelecek olan Brawl Talk'umuzun kesin tarihini, bakın net söylüyorum. Eğer o tarih çıkmazsa gelin bana söyleyin yani. Net o tarih olacak. Brawl Talk'un kesin tarihini, nasıl bir Brawl Talk olacağını, nasıl kostümler gelebileceğini ve Kasım'da biliyorsunuz Brawl Stars dünya finalleri var ve onlarla ilgili bir gizem var. Hırsız kedi Jessie kostümü gelebilir. Onunla ilgili de konuşacağız. 5 tane konumuz var. Tam upuzun o 10-15 dakikalık bir video olacak. Şu an arkadaşlar arkada açtığım 2019 senesinin Cadılar Bayramı Brawl Talk'u. Ben bu Brawl Talk'ta da bu tarz bir şey göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. 20 Ekim 2019'da yayınlanmış bu Brawl Talk. Yani tam 2 sene önce. 2 senedir zaten ben Brawl Stars'ımı 4 senedir oynuyorum. Dünyanın en iyi oyunu Brawl Stars'ım. Dünyanın en iyi oyunu Brawl Stars. En iyi oyun Brawl Stars. Yes. Arkadaşlar Brawl Talk gelince bu sefer yani neler yapacağım tahmin bile edemezsiniz. Camdan aşağı kırılacak şeyler atacağım. Bu soda şişeleri falan atacağım. Çangur çungur kırılacak ve bunlardan kendime böyle kulak yapacağım. Kendimi böyle yapıp sonra sokağa çıkacağım ve koşuşturacağım. Sokakta avazım çıktığı kadar bağıracağım. Brawl Talk'un geldiği gün bunları yapacağım. Geçen Brawl Talk'ta da yapmıştım. Bu Brawl Talk'ta da yapacağım. Evreni yıkacağım. Şimdi evreni yıkıyorum. Yes! Yes! Brawl Talk'umuza, hatta şimdiden söyleyeyim bunu arkadaşlar. Brawl Talk'umuza son 6 gün be. Aa, ya. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Arkadaşlar atletimi çıkarmıyorum çünkü üşüyorum artık, havalar soğumaya başladı. Yes! Yes yes yes! Biraz daha sandalyenin üstüne çıkıp tepineceğim. Evreni yıktım. Evreni yıktım. Daha Brawl Talk'un gelmesine 6 gün var. Ve hiç bu yani tatilden geldiğimden beri 2 aydır bu kadar mutlu olmamıştım ama şu an çok mutluyum çünkü Cadılar Bayramı Brawl Talk'u geliyor. Cadılar Bayramı Brawl Talk'u geliyor. O yüzden dünyanın en mutlu insanlarından biriyim. 2 aydır bu kadar çok mutlu olmamıştım ama şu an çok mutluyum. Evreni yıktım. Hadi o zaman 2019 Cadılar Bayramı Brawl Talk'u nasılmış bir izleyelim. Ben bu tarz bir Brawl Talk izleyeceğimizi bundan bir hafta sonra, yani 6 gün sonra düşünüyorum.
Hello and welcome to Brawl Talk. I am Mortis.
Hey, I thought I was supposed to be Mortis.
Oh, come on, Danny, we talked about this.
Well, I'm the cooler Mortis anyway.
Yeah, but I'm the...
Guys, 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 calm down and let me be frank. I am Frank, and this is Brawloween.
Bu Cadılar Bayramı.
Yeni kostümler. O zamanlar yeni tabi. 2 sene önce yeni. Ama ona rağmen evreni yıktım.
All right, let's talk about the Brawloween update. Danny, tell us about it.
Cadılar Bayramı güncellemesi.
We have a new environment, my home, Mortis Mortuary. It's a new environment for 3v3 modes and Showdown.
<laughs>
For the first time, we're having a new Showdown environment. That's right, Mortis's Mortuary, which is my home, will also have a new game mode called Graveyard Shift.
Evet arkadaşlar, o zamanlar bu gelen Cadılar Bayramı temasının adı Mortis'in morguydu.
In Graveyard Shift, some of you will remember what we had game modifiers called Life Leech.
Mortis'in eviydi arkadaşlar. Mortis'in morgu. Bazıları diyor ki Brawl Pass sezonuna Mortis'in morgu sezonu gelemez çünkü geldi diyor.
So in Graveyard Shift, you will be very So when playing, you're losing health
Fakat arkadaşlar Mortis'in morgu sezonu geldiğinde daha Brawl Pass diye bir şey yoktu. Brawl Pass bu güncelleme geldikten 1,5 yıl sonra geldi. O yüzden Brawl Pass sezonunda Mortis'in morgu olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Bu güncelleme normal oyunun teması değişti. Bu güncelleme geldiğinde Brawl Pass diye bir şey yoktu zaten. Bu güncellemeden 1,5 yıl sonra Brawl Pass geldi. O yüzden Brawl Pass temamız biliyorsunuz bu hem Cadılar Bayramı güncellemesi hem de yeni Brawl Pass sezonunun güncellemesi. İkisi birden olacak bu güncelleme. Çünkü yeni Brawl Pass sezonumuz bitmesine 20 gün kaldı. Bir hafta sonra 12-13 gün falan kalacak. Yani tam Brawl Talk zamanları biliyorsunuz Brawl Pass sezonumuzun bitmesine 10 gün kala 12 gün kala yeni Brawl Talk'umuz geliyor. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar çok mutluyum. Dünyanın en mutlu insanım. Evreni yıktım. Kalbim de 1 milyon hızında atıyor. Dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden hem Brawl Pass sezonu güncellemesi olacak hem de Cadılar Bayramı güncellemesi olacak. Yani tekrardan bir Mortis'in morgu Brawl Pass sezonu diyorum. Bakın Mortis'in morgu Brawl Pass sezonunda gelebilir arkadaşlar. Bu da benim bir teorim ve ihtimali de yazayım isterseniz. %50 diyeyim. Hadi yarı yarıya ihtimali var bence. Ryan, Frank ve Danny'yi görüyorsunuz burada. Hatta Ryan'la Danny tartışıyorlar. Benim Mortis, hayır benim Mortis, Mortis'in evi benim evim falan diyorlar. Ve arkadaşlar bu 2019'da hayalet modu, hesaplaşmadaki hayalet modu yeni gelmişti. Tabii şimdi ikinci senesi, hatta üçüncü senesi olacak gelmesini bu Cadılar Bayramı'nda.
over time. And in order to regain life, you need to damage other brawlers or take them out. One difference to before, this time around, you can actually also play Graveyard Shift with your
Hayalet modunu bilmeyenler için, oyuna bu sene başlayan arkadaşlarımız için, çünkü daha ta geçen sene geldi en yeni.
That's right, original brawlers will love to have Life Leech back. And we've got a new brawler called Emz.
Yeni karakter de geliyordu. Emz.
So Emz is a social media star and also a zombie.
Emz de biliyorsunuz korku üçlüsünün arkadaşlar ve 2019 Cadılar Bayramı güncellemesinde, yani Cadılar Bayramı güncellemeleri korku güncellemeleri oluyor.
She uses a hairspray as her main attack. Explain us a bit.
2019'un Cadılar Bayramı korku güncellemesinde tabii ki korku temasına bir üçlü geldi.
Yeah, again, she's a zombie, so she's using the hairspray to scare people.
Frank, Emz ve Mortis arkadaşlar, bildiğiniz gibi korku üçlüsü.
That's not what hairspray does.
And her main attack is literally a cloud of hairspray moving forward and standing in place for a while.
<laughs> Frank, Emz, orada konuşulanlara görüyorum. Frank, Emz ve Mortis bir korku üçlüsü. Emz de korku üçlüsünün son elemanıydı. Fakat şimdi şöyle bir şey var.
It causes damage over time on the whole area, and most of the thing gets followed.
Burada Emz'i anlatıyorlar. Zaten Emz'imizi biz biliyoruz. Emz'in geleli 2 sene oldu neredeyse.
So it's a really Nice tool for area denial.
Hatta 2 gün sonra tam 2 sene olacak.
Her super is really cool too. It's a big area of effect that damages brawlers inside of
Ben de size şöyle anlatayım. Arkada Brawl Talk'umuz dönerken 2019'un Brawloween yani Cadılar Bayramı Brawl Talk. Aslında Halloween ama biz Brawl Stars'ın hastası olduğumuz için Brawloween diyoruz.
It's a pretty big area of effect that follows her. It's about the size of Sandy's, except it will follow her around as And I know what's cool about her.
Brawloween yani Cadılar Bayramı. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bu gelecek güncellemede korku üçlüsü dolu ve biliyorsunuz M8000 kupada gelmişti.
She's free at 8,000 trophies. That's right.
O zamanlar tabii yeni olduğu için herkes çok heyecanlanmıştı.
Skins. Frank, tell us about skins.
Ve o zamanlar gelen yeni skinler Cadı Shelly.
For Brawloween, we have the first one is Witch Shelly.
Bu geldiği sene son senesi olacak.
Then we have Robo Leon, and last but not least, Bye Bye Chameleon coming out with besides the Star Point skin, Dark Knight Jessie.
Ve ne kadar geleceklerini de bir sonraki videomda söyleyeceğim arkadaşlar. Kurt Adam Leon ve Calavera Piper yani İskeletor Piper arkadaşlar. Bu kostümler o zamanlar yeni gelmişti. Şimdi 3.
But that's still not it.
seneler olacak ve Kara Şövalye Jessie.
There's also a brand new style for Frank. So Frank gets an actual little upgrade, and besides that, he also gets a new skin.
Frank'e de bir geliştirme geliyor arkadaşlar ve yeni bir kostüm geliyor.
It's DJ Frank Party Time.
DJ Frank Party Time.
What else, guys? There's another game mode, right?
Evet arkadaşlar, Brawl Talk'umuzun bitmesine yani 2019'daki Cadılar Bayramı Brawl Talk'umuzun bitmesine bir dakika kalmışken ben de size şunu anlatayım.
That's right, we have a new event slot coming called Power Play. This is going to be really special for the endgame players.
Üçlü şey ve Power Play özelliği de bu güncellemede yeni geliyor arkadaşlar.
You unlock it when you get your first max brawler.
Power Play biliyorsunuz artık Power Play bitti.
How this works is you can only play 3 matches a day.
Power League yani güç ligi başladı bildiğiniz gibi ama bu güncellemede yeni geliyor.
And at the end of the season, these matches will be counted and the winners will get star points.
Şunu söyleyeyim, korku üçlüsü de bir karakter gelemeyecek çok yüksek ihtimalle %95.
The first one, the top player of the entire world, will get 50,000 star points for the #1 player.
Çünkü korku üçlüsü dolu. Yeni yeni üçlülerimiz var biliyorsunuz boş olan. O yüzden arkadaşlar yani korku üçlüsü de gelemeyecek.
That's a gold mecha
Peki kesin korkuyla ilgili bir karakter olacak.
Get ready for Brawloween. The update is coming soon.
Çünkü Cadılar Bayramı güncellemesi bu.
If you want more quality content like this, be sure to subscribe and check it out.
Brawloween yani. O yüzden hangi üçlüye gelebilir? Bel'in üçlüsüne gelebilir. Altın Kol Çetesi.
Also, don't forget to vote on the comments down below who is the best.
Çünkü o da böyle Bel hırsız yani. Hırsız, kötülük falan hani. O yüzden Bel'in üçlüsüne gelebilir.
Where's the best costume?
Frank, Danny, Mortis olmuş. Ve Ryan da Mortis olmuş.
Nice.
İşte Cadılar Bayramı Brawl Talk'umuz Brawloween Brawl Talk böyleydi arkadaşlar. Bu da kamera arkası. Dediğim gibi şimdi korku üçlüsüne gelince korku üçlüsü dolu. Frank, Emz ve Mortis var. 3 tane korku karakterimiz. Biri vampir işte, biri mumya, bir de zaten Frank mağara adamı yani Frank bildiğiniz mağara adamı. Ama hangi üçlüye gelebilir? Altın Kol Çetesi üçlüsüne gelebilir. İhtimalleri de yazayım. Altın Kol Çetesi üçlüsüne %45 gelebilir. Buzz'ın üçlüsü boş. Tek Buzz var orada da. Buzz'ın üçlüsüne bence %30. Çünkü Buzz'ın üçlüsü bir korku üçlüsü değil. Böyle yaz, eğlence üçlüsü. Ama Ash'in üçlüsüne gelme ihtimali %60 bence. Çünkü Ash'in üçlüsü de böyle hani karanlıktı. Hani eski zamanlar, eski çağ, böyle savaş, şövalye falan hani o tarz ya. O yüzden Ash'in üçlüsüne de gelmiş oldu. Şu an boş üçlüler, süper kahraman üçlümüz artık dolu. Çünkü Meg geldi. Meg, Max ve Surge oldu. Şu an boş üçlüler Meg'in diyorum, özür dilerim. Şu an boş üçlüler Ash'in üçlüsü, Belle'in üçlüsü, Buzz'ın üçlüsü, Albay Raf'ın üçlüsünde bir tane boş yer var. Ha, Albay Raf'ın üçlüsüne de gelebilir. Evet, onun da ihtimalini yazayım. Yüzde adı ona da 65 diyelim. Albay Raf'ın üçlüsüne gelebilir. Eğer uzun yıllardır teorimiz, yani uzun yıllar derken yani 6-7 aydır Albay Ruffs'ın geldiği Brawl Talk'ta biliyorsunuz ilk kedi karakterimiz denmişti. Sonra birden bir çığlık sesi duyulup Albay Ruffs gelmişti. O zamandan beri beklediğimiz Kedi Kit eğer gelirse Albay Ruffs'ın üçlüsünde olur. Çünkü Kedi Kit gelecek dendi. Albay Ruffs geldi. Kedi Kit eğer gerçekten gelirse de Albay Ruffs'ın üçlüsünde olur diye tahmin ediyorum. Ya düşman ya da dost olurlar Albay Ruffs'la.
De söylediğim gibi arkadaşlar, eğer kedi kit gelme olsa da bence %60 artık gelsin kedi kit, rahatlayalım. Çok heyecanlıyım, bakın anlatırken bile kalbim 1 milyon hızında ve evren yıktım. Yes! Gördüğünüz gibi evren yıktım. Bir dakika, kapı çaldı. Arkadaşlar komşu geldi, bağırma dedi ama ben yine de bağıracağım. Yes! İşte bu. Arkadaşlar dediğim gibi kedi kit karakterimiz gelebilir. Uzun zamandır konuşuyoruz. Zaten Deni'ye sormuşlardı. Deni, kedi kit nerede diye. Deni hayvan mezarlığında demişti. Öyle bir fotoğraf paylaşmıştı. Bir tane film varmış. Hayvan mezarlığından çıkıyormuş hayvanlar kötü olarak falan. Eğer kit de öyle kötü olarak hayvan mezarlığından çıkacaksa tam bu güncellemeye uygun Cadılar Bayramı güncellemesine. Hem Cadılar Bayramı güncellemesi olacak hem yeni Brawl Pass sezonumuzun güncellemesi olacak. O zaman şimdi gelin bir de şeye bakalım arkadaşlar. Yeni Cadılar Bayramı güncellememiz neler olabilir, buna baktık. Böyle bir Cadılar Bayramı güncellemesi olacağını düşünüyorum. Şimdi gelin Brawl Talk'un kesin tarihini söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, dediğim gibi inşallah kedi kitimiz gelir ve arkadaşlar Brawl Talk'umuzun tarihi %99.99 23 Ekim Cumartesi olacak arkadaşlar. Çünkü o bir sonraki cumartesi biliyorsunuz artık Brawl Talk'larımız sadece cumartesi günleri geliyor. Artık öyle yaptılar. Çünkü en çok izlenme rekorunu anlık olarak 1 milyon izlenmeyi cumartesi günü devirdik Brawl Stars ailemiz olarak. Bir sonraki cumartesi 30 Ekim oluyor. 30 Ekim olamaz. Zaten Cadılar Bayramı 31 Ekim. 31 Ekim'de Cadılar Bayramı var. O yüzden 30 Ekim'de olamaz Brawl Talk. 16 Ekim'i de geçtik. Yani şu an 17 Ekim'deyiz. Pazardayız. O yüzden kesinlikle 6 gün sonra 23 Ekim Cumartesi günü Brawl Talk'umuz bizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Çok net emin söylüyorum. 23 Ekim Cumartesi günü, ya tekrardan tekrarlıyorum. 23 Ekim 2021 Cumartesi günü Cadılar Bayramı Brawloween Brawl Talk'umuz hem de yeni Brawl Pass sezonumuzun Brawl Talk'u. Cadılar Bayramı Brawl Talk'umuz 23 Ekim Cumartesi günü bizlerle birlikte olacak. %99.99 diyorum arkadaşlar. Çünkü 30 Ekim'de dediğim gibi olamaz. 30 Ekim Cumartesi günü. 3 ihtimalimiz vardı. Ya 16 Ekim Cumartesi diyorduk ama 16 Ekim geçtik. Şu an 17 Ekim'deyiz. Ya da 23 Ekim Cumartesi diyorduk ki 23 Ekim Cumartesi hala 6 gün var. 30 Ekim Cumartesi dediğim gibi olamaz. Çünkü 31 Ekim zaten Cadılar Bayramı. O yüzden arkadaşlar 23 Ekim Cumartesi günü Cadılar Bayramı Brawl Talk'umuz gelecek diye düşünüyorum. Çünkü sneak peek'ler falan gelecek. 2 gün boyunca sneak peek gelse 26'sı. Hadi 28'inde güncelleme geldi diyelim. Yeni Brawl Pass sezonumuz falan, yani yeni Brawl Pass sezonumuzdan önce oyunun teması falan değişti diyelim arkadaşlar. 31'inde Cadılar Bayramı'na anca yetişir. 30'u olamaz yani. O yüzden 23 Ekim Cumartesi günü, hatta buradan not da edeyim. Brawl Talk'umuz var. Brawl Talk candır. Böyle bir de başlık koydum arkadaşlar. Kaydet diyorum. Bana 23 Ekim Cumartesi olduğunda alarm gelecek. Zaten hiçbir zaman unutmam. Dünyanın en iyi oyunu Brawl Stars'ın ve 23 Ekim arkadaşlar. %100 eminim. Son bir kez tekrarım, çok tekrarladım ama değer çok abarttım. Yes. Fındık var bunda.
Kombiye vurdum. Çok abartma arkadaşlar ama değer. Biraz fazla abartma ama değer. Dediğim gibi 23 Ekim Cumartesi günü Brawl Talk'umuz var arkadaşlar. %99.9. Bir de şimdi son olarak Brawl Stars e-Sport sayfasının paylaştığı Hırsız Kedi Jessie kostümüne bir bakalım. Bir de önemli bir mesaj var Brawl Stars Türkiye hesabından paylaşılan. Ona da bir bakalım, sonra da videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ımızın yaptığı paylaşımda bakın. Burada ne yazıyor arkadaşlar? 22-24 Ekim tarihleri arasında oyuna gelecek dünya finalleri temalı teklifleri sen de katkıda bulunabilirsin. Yani arkadaşlar biliyorsunuz geçen dünya finallerinde, Brawl Stars Dünya Şampiyonası finallerinde Challenger Colt, mücadeleci Colt kostümü gelmişti ve o kostüm bir daha gelmeyecek. O zamana özel bir kostümdü. Ve gördüğünüz gibi 28 Kasım'da büyük final olacak arkadaşlar. Brawl Stars Dünya Şampiyonası finali. Ben de tabii ki 6-7 saat kesintisiz izleyeceğim. 26 Kasım'da son 16 turu 1. bölüm, 27 Kasım'da son 16 turu 2. bölüm ve 28 Kasım'da önce çeyrek final, sonra yarı final ve büyük finalde 28 Kasım günü arkadaşlar Brawl Stars'ımızın e-spor sayfası olacak ve dediğim gibi 1 milyon dolara kadar ödül yükselebiliyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar bizim için en önemlisi şu an burada yazan 22-24 Ekim tarihleri arasında oyuna gelecek teklifler diyor. Bu tekliflerde yine %99 bir tane kostüm olacaktır. Ve işte yine parayla satılan işte 10 mega kutu, işte 200 elmas, o tarz kostümler de gelecektir. Ama bedava ve yani bedava diyorum, pardon özür dilerim. Parayla satın alınacak dünya şampiyonası finallerine, Brawl Stars dünya şampiyonası finallerine özel gelecek bir kostüm olacaktır. Ama o kostüm hangisi olacak? Gelin şimdi bir de ona bakalım. Bence bu şu an birazdan göstereceğim kostüm olacak. Gelin ona da bakalım. Yes! Çok abarttım ama değer. Hemen ona bir bakalım, sonra da videoyu bitirelim. Çok uzun oldu, 15 dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars'ımız e-sport sayfası böyle kanal şey fotoğrafına, arka plan fotoğrafına hırsız kedi Jessie'nin kupayı böyle biliyorsunuz. Jessie kupayı çaldı arkadaşlar. Kupayı kim çaldı serimiz vardı zaten, onun videosunu attım ben 6 gün önce. Hem de kedi arkadaşıyla beraber çaldı ve kendi bir kostüm giymişti. Hırsız kedi Jessie'ye merhaba deyin diyordu ve orada kupayı kim çaldı serimiz bitiyordu. Burada da Jessie kupayı çalmış ve hırsız kedi Jessie olarak duruyor. Şurada arkadaşlar. Bu kostüm verilebilir arkadaşlar. Parayla satın alınabilir. Brawl Stars Dünya Şampiyonası finallerine özel bu kostüm verilebilir, yani gelebilir oyuna teklif olarak arkadaşlar. Hırsız Kedi Jessie kostümü ihtimalini de yazayım. %76 diyorum ben arkadaşlar. 75'in de bir tık üstünde. Hırsız Kedi Jessie kostümü Brawl Stars Şampiyona finallerine özel bir kostüm olarak verilebilir. Çok hoşum, damağım kurudu ama su içmeyeceğim. Şu an bunu atacağım hatta. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın. Bay bay. Şu an zıplayacağım. Bay bay. Sevgiyle kalın. 55 like gelsin. Bay bay. Çok abarttım ama değer evren yıktım. Yes! Bay bay.